Gevrek fiyatı şu anda 12 lira 50 kuruşken zam sonrası 15 liraya yükselecek. İzmirli vatandaşlar bu artışın günlük tüketimi zorlaştıracağını belirtiyor.
Bundan sonra herhalde 12,5'tan 15 olursa bir tane alırsak ayda bir taneye alacağız. Şimdi bile soruyorum, 15 deseydi almayacaktım. 12,5 dedi diye birer tane aldık, bak birer tane elimizde. Üç kişi paylaştık, yiyoruz bir tane.
Paylaştık, evet.
Evet. Vallahi çok yazık. Ülkeme yazık, bize de yazık, herkese yazık.
Bir gevrek şu an 12,5, 15 lira olacak diyorsun. Yani bunu alırken zaten vatandaş zorlanıyor zaten.
Vatandaşlar artan fiyatlardan duyduğu sıkıntıyı dile getirerek her şeye zam geliyor düşüncelerini dile getirdi.
Her şeye zam geliyor zaten. Zam gelmeyen bir şey yok yani.
Her şey çok pahalandı ki. Yani %1000 şey geldi, fiyat geldi.
Fırıncılarsa artan un, susam ve enerji maliyetlerine dikkat çekerek zam kararının kaçınılmaz olduğunu belirtti.
Oduna geliyor, susama geliyor, una geliyor, yağa geliyor, işçiye geliyor. Yani buranın gideri çok ağır. Ama zam gelmeyince de kurtarmıyor. Her şeyin fiyatı burada. Resmi. Açan çek olabilir. Burada ne satıyor?
Bunlar şu anki güncel fiyatlar değil mi?
Evet. Burada karşıda yazılı.